İzmir Bornova Özkanlar'da karşı apartmanımız karşı apartmanımız karşı apartmanımız yıkıldı.
Abi canlı yayını almayın, almayın ya. Allah'a çok canlı yayını almayın kimse ya.
Allah kahretsin. Bir sessiz olun da adamlar bir bağırsın. Bir sessiz olun ya. Bakın bir sessiz olun da içeriden ses duyalım. Sessiz olun da içeriden bir ses duyulsun ya. Bir sessiz olun ya.
Sessiz olun. Sessiz sessiz. Tamam bir sakin olun.
Tamam Devrem, ben de polisim. Bu bizim karşıya, ben burada oturuyorum. Yıkıldı. Arkadaşları sessiz ee, hale getirelim de seslerini duyalım yani. İçinde kalan varsa yardım etmeye çalışın. Ya of.
Herkes kameraları sol yapıyor ya. Bağırmayın, bağırmayın. Ses duyalım.